Hey sen! Evet sen! Bugün senin aklını okuyacağım. İnanmıyor musun? Tabii ki inanmanı beklemiyordum. Bu yüzden sana göstereceğim. O zaman başlayalım. Ama dur bir dakika. Sen neden hala kanala abone olup like atmadın? Sayıyorum. üç, iki, bir. Teşekkür ederim. Artık başlayabiliriz. Sana söylediğim talimatları uygula ve sonucu aklında tut. Şimdi aklından bir ile on arasında bir sayı tut. Tuttuğun sayıyı iki ile çarp. Şimdi bu sayıyı dört ile topla. Şimdi bu sayıyı ikiye böl. Şimdi bu sonucu ilk başta tuttuğun rakamdan çıkar. Bu sonucu aklında tut. Ve sonuç iki miydi? Eğer doğru bildiysen beğenmeyi unutma. Hoşça kal.